Evet, e, hayat uzatılabilir mi? E, daha sağlıklı e, yaşanabilir mi? E, Doktor Banu Özmen'e soracağız çünkü kendisi anti-aging uzmanı, yani yaşlanma karşıtı tedavilerin uzmanı. E, evet efendim, son zamanlarda çok sık duyuyoruz bu telomer uzatma işi. Telomeri uzatıyorsun, ömrün uzuyor, daha sağlıklı oluyorsun. Peki telomer nedir ki nasıl uzuyor?
Şimdi e, biz artık iki çeşit yaştan bahsediyoruz. Kronolojik yaşımız, takvim yaşımız ve beden yaşımız, biyolojik yaşımız. Yani kalbinizin, beyninizin, kaslarınızın, eklemlerinizin yaşların, yaşından bahsediyoruz. Ve biliyoruz ki beden yaşımızla takvim yaşımız paralel gitmiyor. Ee, eğer belli e, e, hayat tarzı kurallarına dikkat ediyor iseniz veya da e, ağır hastalıklar, ağır tedaviler geçirmemiş iseniz beden yaşınız genç kalıyor. Kronolojik yaşınız ilerleyebilir. Yani altmış beş yaşına gelebilirsiniz ama kırk beş yaşındaki bir bedene sahip olabilirsiniz. Ve e, biliyoruz ki e, bin dokuz yüz altmışlarda başlayan çalışmalar, e, bin dokuz yüz seksenlerde de e, hızla ortaya çıkmış olan bu telomerle ilgili çalışmalar bize gösteriyor ki hücre çekirdeğimizin içinde kromozomların ucundaki telomer denen kısımlar bizim biyolojik yaşımızı belirliyor. Ve doğduğumuzda bunlar oldukça en uzun halindeler. Ve yaş ilerledikçe, yıllar geçtikçe, hastalıklar meydana çıktıkça bunlar gittikçe kısalıyor, kısalıyor ve bittiği zaman da ölümün gerçekleştiğini söylüyoruz. Yani neden bir insan Alzheimer'la on yıl yaşıyor da on birinci yıl ölü veriyor? Anlatabiliyor muyum? Yani bunu açıklayan e, e, konudur.
Yani Alzheimer'da da e, ondan sonra yaşımız seksen doksana geldiğinde de bizim telomerlerin boyu bu kadar kalıyor.
Telomerlerimiz yıllar içinde evet e, kısalıyor. Çünkü bakınız, biz aslında genetik olarak yüz yirmi ortalama, hatta yüz kırklardan şimdi söz ediliyor bu e, sağlıkla ilgili şeyler ilerledikçe, e, gelişmeler oldukça e, yüz yirmiye kadar yaşama potansiyeliyle doğuyoruz. Ama var olan şey şimdi ortalama e, yetmişli yaşlarda çeşitli sebeplerle ömrün kısalması ve e, ölümün gerçekleşmesi. Yapılmaya çalışan bu yüzleri zorlamak ama buraya da e, sağlığı en üst düzeyde tutarak gidebilmek. Yani Alzheimer olmadan, yani kanser olmadan, yani Diyabet olmadan.
Düşünsenize altmış yaşında bir insana orta yaşlı diyeceğiz mesela, diyecekler. Yani biz görmeyiz herhalde büyük bir ihtimal ama.
Ama, ama olacak biliyorsun değil mi?
Tabii ki. Bir de çok yakında olacak herhalde diye düşünüyorum.
Olacak. Çok yakında.
Yeni
Bu, bu zaten olmakta, yani olacak değil, olmakta olan bu e, telomerlerle ilgili biyoloji, yani bu, bu konudaki gelişmeler, bu konudaki yapılan işler zaten bunları sağlamaya başladı. Telomerin boyunu ölçebiliyoruz ve size direkt biyolojik yaşınızı söyleyebiliyoruz. Yani ben bugün sizden bir kan örneği alsam, aldım.
Kanımı aldınız. Koydunuz.
Lökositlerdeki telomer, yani kısacası tekniğe girmeyeyim fazla.
Tamam.
Kan tahlilinden sizin biyolojik yaşınızı söyleyebilirim. Diyebilirim ki siz kronolojik olarak kırk yaşındasınız ama biyolojik olarak otuz beş veya da kırk beş artık. Bu sizin nasıl yaşadığınızla alakalı.
Ne diyorsun, yaptıralım mı?
yani moralim bo- ben yani ben iyi yaşadığımı düşünüyorum ama o o sizin vereceğiniz e, sayıdan çok hoşnut kalmaya da bilirim gibi geliyor.
Şimdi kalmayabilirsiniz ama bu, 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 bu son değil. İşte burada, buradan sonra yapılacak işler başlıyor.
Ha işte buradan sonra ne oluyor?
Ne yapıyoruz? Bir kere sizi bir ele alıyoruz. Sizi Na, ne bu hale getiriyor? Yani siz kırk yaşındayken kırk beş yaşında olmanızın sebebi nedir? Yedikleriniz mi? Uykunuz mu? Stresiniz mi? Ee, e, ya egzersiz, spor yapıp yapmadığınız mı? Veya da sahip olduğunuz başka vücuttaki enflamasyonu artıran durumlar mı? Ama bütün bunlara ek olarak artık bütün bunları çok güzel yönetiyoruz. Belki biraz sonra ayrıntısına da gireriz ama e, yeni e, iki bin iki yılında keşfedilen bir molekül, bir e, besin desteği sınıfındaki T A altmış beş molekülü direkt olarak bu telomerlerin boyunu uzatıp biyolojik yaşınızı gençleştirebiliyor. Peki tek başına mucize yaratır mı? Hayır. Sonuç olarak bu bir paket ve dediğim gibi test sonucunda ne gelirse gelsin, e, kişinin sağlık yönetimini planlayarak biyolojik yaşı geri çekebiliyoruz.
Bir dakika, T altmış beş denen şey bir laboratuvar ismi değil.
T A altmış beş.
Bu bir gıda takviyesinin adı.
E, gıda takviyesinin adı.
Yani bir gıda takviyesi, yani bu molekülün adı T altmış, T A altmış beş ve bu bir molekül ve bir gıda takviyesi.
Evet. T A altmış beş. Evet.
Biz bunu aldığımız zaman telomerlerimiz, o kısalmış telomerlerimiz yeniden uzayabiliyor. Diğer, e, çevresel veya diğer aldığımız önlemlerle beraber.
Aynen öyle. Beraber. Bu çok önemli.
Düzenli uyku, az stres, vücudumuzu daha düzgün kullanmak, diyet, spor.
Aynen öyle. Gülmek, şükretmek, spor yapmak, doğru beslenmek, yani antiinflamatuar beslenmeden bahsediyoruz. Sebzelerin ağırlıklı olduğu, meyvelerin olduğu, proteinin içerdiği ama karbonhidrattan, şekerden son derece kısıtlı ki buna meyve şekerini de dahil ediyoruz. Ee, bu tarz beslenmenin, yani hep aslında işittiğimiz şeyler, bir arada konuştuğumuz şeyler, ee, iyi uyumak, ortalama sekiz saat ve özellikle gece on birde başlayan uyku, E, bütün bunlar aslına bakarsanız mucizeler yaratıyorlar.
Peki bahsettiğiniz bu T A altmış beş e, ne zamandan beri kullanılıyor ve hangi e, ülkelerde kullanılıyor? Çünkü Türkiye'de e, benim bile çok daha yeni duyduğum bir kavram bu.
Valla Türkiye'de aslında e, bir süredir iki üç yıldır var ama e, iki bin iki yılından beri dünyada bulunuyor. Yani geçmişi e, on altı yıllık bir molekül, bir e, takviye bu. E, Amerika, İngiltere, Belçika, Kanada, dünyanın bütün ülkelerinde var.
Siz kullanıyor musunuz?
Ben kullanıyorum.
Ne zamandır
<laughs> İki yıldır kullanıyorum.
Ne zamandan beri? İki yıldır. Peki ne değişiklik oldu? Hayatınızda herhangi bir değişiklik oldu mu? Yoksa bunu e, yüz yaşına geldiğiniz zaman mı bana söyleyeceksiniz?
Hayır, şimdi e, tabii ki hücresel düzeydeki değişikliklerimi tarif edemem ama benim bilincime, farkındalığıma yansıyan değişiklikler şunlar. Benim bir kronik hastalığım yok, yani tansiyon şudur budur ama e, elli yaşındayım ve e, iki sene önce yakın görmem bozulmaya başladı. Yani e, tabii doktor olunca siz biliyorsunuz hastanın değerlerine bakarken sıfır nokta üç ile sıfır nokta dokuz arasında bazen çok ciddi fark oluyor. Yani ayrıntıları kaçırmamak adına e, okuma gözlüğü aldım. T altmış beşi kullandığımda bunu takmıyorum.
Ha?
Aynen öyle.
Ha?
<laughs>
Ha?
Yani bakın bu
Efendim?
<laughs>
bendeki.
Yani şöyle.
Bu çok enteresan. Bu, bu yakın görmeyle ilgili şeyi baş, e, ta, takviyesini başladığım e, hastalarımdan da duyuyorum. Ama bunun ötesinde ben bunu insülin direnci olan, kilo problemi, şekeri olan kişilerde kullanıyorum ve ila, sadece ilaç takviye, tedavisi yaptıklarımla T altmış beş artı e, ilaç tedavisini takip ettiklerim arasında bir fark var.
Gözlükleri çıkarıyorum bak.
Böyle mesela şimdi ben
Vallahi çıkarabilirsiniz, numarasına bak.
Çıkartıyorum. T altmış beşimi isterim.
<laughs>
<laughs>
şimdi ben yani şöyle ki gözümü çünkü hani sizin cildinizden ve ışıltınızdan ayıramıyorum, alamıyorum ve ben kendim sormak istiyordum size aslında, hani yaşınızla bir şekilde hani çıkarak tahmin ediyorum çünkü kullandın yani bir şekilde kendinizin de e, anti-aging kurallarına göre hayatınızı devam ettirdiğinizi.
Teşekkür ederim.
E, şöyle bir şey soracağım size. E, farz edin ki e, beni aldık diyelim, hani kimseyi söylemeyelim, beni aldık, ben işte kırk üç yaşındayım, benimki çıktı elli.
Geriye çekeriz.
Heh, tamam, onu soruyorum. Durdurmak değil bahsettiğiniz şey. Bunu biraz geri çek.
Geri, durduruyoruz, geriye de çekiyoruz. Yani bu sizin, bu sizin bu işe verdiğiniz emekle ilgili Burcu Hanım.
Yani sadece durdurmak değil diyor anlamında söylüyorum.
Ben
Yani sizin bana verdiğiniz diyete ne kadar uyduğumla filan filan.
diyetiniz, sporunuz, uykunuz, moodunuz, yani psikolojik haliniz, negatif insanlar, yani isterseniz T altmış beşi kullanın, isterseniz çok güzel beslenin, egzersiz yapın ama negatifseniz, hayata olumsuz bakıyorsanız, yani e, telomerlerin kısalmasını durdurmaya imkan yok.
Hmm.
Bu bir paket, bu hepsi bir arada ve sizin bu işe ne kadar önem verdiğinizle alakalı.
Ben çok önem veriyorum. Beni şu an e, T A altmış beş miydi?
Evet.
T A altmış beşe yatırın modundayım ben şu anda yani. <laughs> Nerede olduğunu, nerede bulabileceğimizi çok fazla bilmiyorum ama siz bana söyleyeceksiniz anladığım kadarıyla. E, beni çok heyecanlandıran bir şey tabii ki. Özellikle hani böyle tabii ki hani e, hocamı da çok heyecanlandırdı. O böyle bir gözlüğü çıkartacak mıyımdan bakıyor ama.
Şimdi Şimdi şöyle oldu Burcu, ben önceden şeye çok dikkat ederdim.
E,
Bundan yıllar önce falan bir Kanada'dan işte ya da Amerika'dan biri geldiği zaman e, tamam yani o da insan, sen de insansın böyle ya, ama gözlerinin içi ayrı bir parlardı onların.
hı, tabii o başka.
Ben bizim Türkiye'de yaşayan insanlara bakardım, gözleri hiç parlamazdı. O Avrupa'dan, Amerika'dan gelen, Avrupa'dan da değil bakın, Kanada'dan ve Yeni Zelanda'dan falan öyle yerlerden gelen insanların gözünün içinde apayrı değişik bir parlaklık olurdu. Ben bugün o parlaklığı sizin gözünüzün içinde gördüm.
Ay, teşekkür ederim.
Evet var
<laughs>
Ee,
gerçekten.
Sağ olunuz.
evet, o parlıyor değil mi? Işıl ışıl, ok gibi böyle.
Evet, şimdi böyle normalde e, biraz konuyu dağıtıyoruz ama kusura bakmayın. Özellikle İstanbul'da biz e, son dönemlerde çok fazla hissediyoruz. Eğer farkında ve biraz açık bir insansanız siz bence farkına varıyorsunuzdur bunun daha fazla, benden daha fazla. Ben daha yeniyim bu işlerde. Ama böyle İstanbul'un enerjisinin korkunç olduğunun çok farkındayız. Yani sadece insanlardan kaynaklı enerjiden bahsediyoruz biz. Yani çevrenizdeki e, bu evet aynen.
Gerginlik, stres.
Ee, yani e, çok müdanasız, şeysiz, e, nasıl derler, birbirimize karşı saygımız e, yok filan diyoruz ama bu bizi normalde e, daha da yaşlandıran etkenlerden bir tanesi. Evet, çok büyük bir şehirde yaşıyoruz. Evet, hava kirliliği var filan filan diye bunlardan da bahsediyoruz. İşte cildimize bir şey sürüyoruz, güneşten koruyoruz filan. Ama asıl ruh hallerinden koruyor olmamız lazım. Yanlış mıyım?
Aynen öyle. Yani total negatiflik, havadaki negatiflik, stres, e, enerjiniz, e, yaptığınız işi sevmek, yaşadığınız hayatı sevmek, şükretmek, bütün bunlar çok önemli.
Yaşlanmayı durdurmuyor ama yavaşlatıyor benim anladığım kadarıyla bu T A altmış beş.
Hormon düzeylerini bile etkiliyor aslında, biliyor musunuz? Hormon düzeylerini, tansiyonunuzu etkiliyor. Yani bu, bu bizlerin e, daha öğrenciyken net gördüğü, farkına vardığı bir şeydir. Yani ha, acile gelen hastanın yakınları moralleri bozulduğu için biraz sonra hasta dışında yakınlarıyla da ilgilenmeye başlarsınız.
Evet. Doğru.
İyi bir şeymiş. Ömrünü uzatıyorsun. Her türlü her şeye çare buluyorsun. Ee, bir çeşit aslında e, bir şey bu anti-aging tedavisinde bir antioksidanın bir üst level'ı bu.
Antioksidan bu işin sadece minicik bir parçası.
Değil mi?
Anti-aging dediğimiz e, sizin hormonlarınızı da içerir. Genetik yapınızı da içerir. Sizin yemeniz, egzersiziniz, deminden beri söylediklerimizi de içerir. Mitokondriyal enerjiyi de içerir. E, mindfulness'ı, yani e, e, Psikolojik olarak iyi hale getirmeyi de içerir. Hepsini bir total paket olarak düşünün ve bu aslında bir koruyucu hekimliktir. Çünkü bakınız, bir gecede hasta olmuyoruz. Yani bir gecede obez olmuyoruz, bir gecede diyabet olmuyoruz, bir gecede kanser olmuyoruz. Sağlıklı halle hastalık hal arasında bir geçiş dönemi var. Maalesef benim eğitimim sırasında, ki şimdi çok değiştiğini de zannetmiyorum, bize tıpta öğretilen hastalık ve tedavisi, hastalık ve tedavisiydi. Bize hiç sağlıklı insanı sağlıklı tutmayı öğretmediler. Dolayısıyla bizim şimdi e, yapmaya, başarmaya çalıştığımız, farkındalık yaratmaya çalıştığımız konu budur. Sağlık, sağlığın devamı. Ve bu ara aşamada yakalarsanız, ben siz geldiğinizde Burcu Hanım şunları şunları düzeltelim, bakın bu size şöyle iyi gelecek. Telomer açısından veya hormonlarınız açısından, antioksidanlarınız açısından dediğim zaman sizi kolaylıkla bu ara bölgeden alıp sağlıklı kısma çekebilirim. Ama hastalıktan buraya geçmek pek çok konuda imkansız.
Hemen yani şöyle, e, ben şimdi böyle programda rahatlıkla söylüyorum da zaten çocuk sahibi olmak istiyorum ben ve benimle birlikte benim e, yaşlarımda benden biraz daha bir iki yaş daha büyük olan bir arkadaşım daha yine aynı şekilde çocuk sahibi olmaya çalışıyor.
Evet öğretmenim.
E, ikimiz de aynı doktora gidiyoruz aslında ve böyle bazı testler yapılıyor tabii ki, siz de biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. E, işte sizin e, yumurta rezervlerinize, onlara bunlara falan bakıyor, yumurtalıklarınıza bakılıyor. Karşı tarafa da yine aynı şekilde erkeklere de. Ama mesela ona verilen cevaplardan bir tanesi şöyle bir şeyden çok rahatsız olduğu için söylüyorum. E, yumurtalık yaşınız dediler ona. Ya belki yanlış söylüyor da olabilirim.
Hmm.
Belki o e, kendi aklında kalanı da söylerken de yanlış bir şey söylemiş olabilir. Yumurtalık yaşınız daha ileride dediler ona. Yani şimdi ben hemen evet aynen herhalde büyük bir ihtimal.
Hmm, hmm. Yumurta rezervi azaldığı içindir.
Şimdi bunu söylediğiniz zaman ben hemen dışarıdaki görüntüdeki e, güzellikten tabii ki e, ölçebiliyorum ama ister istemez diyorsunuz ya ben gözlük kullanmıyorum artık. E, iç organlarda da bir gençleşmeden mi bahsediyorsunuz? Yani bu mesela yumurtalık için aynı şey geçerli mi bu ile?
Burcu Hanım, ben geçerli çünkü ben kırk dört yaşımda çocuk doğurdum.
Allah!
Tek bir çocuğum var, onu da kırk dört yaşımda doğurdum.
Şu an sarılıp öpmek istiyorum size.
Şimdi ben e, e, kendinize iyi baktığınız sürece, yani sağlığa yapılan yatırım bence en önemli yatırım. Kendinize iyi baktı, eğer bu saate kadar sigara, alkol kullanımında, e, egzersiz, uyku, spor e, şey dahil, beslenmeniz dahil dikkatli davrandıysanız sizin hamile kalma şansınız çok fazla.
Ben doktora gittiğimde, çünkü benim eğitimlerden şundan bundan ancak o zaman fırsat, yani artık o zaman ben artık çocuk sahibi olabilirim diye karar verdim. Ee, ve jinekologlar tabii çok temkinli davranıyorlar bu konuda. Bakın işte düşük riski şu kadar, anomali olma riski şu kadar.
Umut yüklemek istemiyorlar birazcık hocam.
Ben doktoruma moral veriyordum.
Evet.
Diyordum ki hiç merak etme. Ben hani sağlıklı doğuracağım. Yani bu hamilelik sona erecek, yani sonuna kadar gelebilecek. Öyle de oldu. Yani eğer bu saate kadar doğru işleri yaptıysanız hamile kalmanız da kolay, e, sağlıklı doğum yapmanız da çok kolay.
Ama sizin e, bir şekilde anti-aging yöntemiyle de kendinizi gençleştirmeniz ve daha hazır hale getirmeniz daha da.
Tabii ki bu T altmış beş infertilitede kullanılıyor şimdi. Bir kullanım alanlarından biri de odur. Özellikle erkek infertilitesinde spermlerin e, lerle ilgili sorunları halletmede, sayısıyla ilgili, hareketiyle ilgili çalışmalar var ve e, yani telomerden tutun bu hayat tarzıyla ilgili her şey e, sizin ileri yaşta da çocuk sahibi olmanızı kolaylaştıracak e, işler.
E, hadi bakayım hayırlısı.
Gözlük derken çocuğa kaydık.
<laughs>
Süper. Bizi en azından böyle bir e, pozitif enerjinizle doldurdunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir de umut doldurdunuz. Onu da söylemek istiyorum.
Yok yok yaparsınız.
Evet.
Aynen.
Kesin halledersiniz.
Evet, bizim zaman burada bitti ama e, şey biz arada yine konuşmaya devam edeceğiz.
Tamam, süper. Aynen.
Hemen e, hiç ayrılmayın. E, bakın yepyeni harika bir konuyla tekrar karşınızdayız. E, biz devam edelim arada. Bakayım şu e, şey e, hakikaten e, olacak mı? E, telomer meselesiyle bu iş oluyor mu?
Tamam.
Biraz daha derine girelim.
<laughs>